Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere Goldmaster'ın P D yedi yüz e, modelli taşınabilir D V D'ci, D V, e, neydi? D V D oynatıcıyı, şşt, kameraman, D V D oynatıcıyı tanıtacağız. Evet, çantamızın içerisinde neler var bakalım. Aç lan şunu. Asistanım Abdullah Sarın. Evet. Goldmaster. Gördüğünüz gibi Gold Master. Beyaz renkli. Lazer Production varmış. Evet. Bunda video çıkışı var. İçerisinde oyunlarımız var. Evet. Bastınız mı efendim?
Evet.
Evet. Gördüğünüz gibi açılım yapılıyor. yedi ekran, U S B, C D, D V D, hafıza kartı, M P dört, video oynatıcı, M P üç, resim, slide show var. Bunda birçok şeyleri yapabiliyorsunuz. İki tane içerisinde oyun kumandası var. Joystick. Evet, kutumuzda adaptörü var. Bağlantı kablosu. Televizyonla D V D, ses vesaire. Ve kumandası var arkadaşlar. Şöyle bir game menü diye çıkıyor. Zoom yapıyor musunuz kameramana? Evet. Evet Abdullah Bey, siz de siz tanıtın bakalım.
Toplam e, kırk yedi tane oyunu var içinde.
Evet.
E, değişiyor oyunların hepsi. Şu an bir yerde on tane, e, bir yerde daha on tane, ondan sonra yedi tane diye.
üç bölüme ayrılmış onar tane, son bölümde yedi tane oyun olduğunu söylüyorsunuz. Evet. Oyunlarda neler var?
Mahjong var, Diddu var, Bad Stack var, Miniki var, Nuts Milk var, Donkey var, Lunar Bell var, Jumble var.
Evet. Evet, bunlar orijinal. D V D'sini mi verdiler beyefendi bunu?
Evet.
Gösterelim. Evet, nasıl açılıyor? Evet, burada eject düğmesine basıyoruz. D V D. Şöyle bir küçük oyun D V D'si var. Bu da C D'nin D V D oynatıcının içerisine çıkıyor.
Evet beyefendi. Devam ediniz lütfen tanıtıma. Bunlarla neler yapabiliyoruz?
E, oyun oynayabiliyoruz.
Evet.
E, resimlere bakabiliyoruz. E,
Film izleyebilirsiniz.
film izleyebiliyoruz. E, müzik açabiliyoruz. Birçok kullanışlı yönü var.
Kayıt özelliği var mı onun Abdullah Bey?
Hayır.
Write özelliği yokmuş arkadaşlar. Burada ne diyor Abdullah Bey? Evet. Write özelliği var. Bu söylüyor.
Hı.
Evet arkadaşlar, kayıt özelliği de var. M P dört, D V D, S V C D, V C D, V C D, Picture, C D, C D, R C D, Writer. Bu kayıt demek. Anladınız mı? Setup tuşları. Şu anda hafızada müzik var bunda, öyle bir şey.
Yok.
Direkt oyuna. Bir gir herhangi bir oyuna. Şuradan önce bir oyun açsak ya. Evet. Oy, oyun iki diye rastgele oyunumuzu açtı beyefendi. D V D dönmeye başladı. Evet. Böyle bir şey görüyorsunuz. Evet beyefendi. Bunlar eskilerin vazgeçilmeyen klasik oyunları. Kameraman yakın çekim aldınız mı? Evet. Sesi duyuyorsunuz. Orada çukur mu açmaya çalışıyorsunuz? Evet. Yılların en vazgeçilmeyen oyunlarından arkadaşlar. Tamam Abdullah Bey. Teşekkür ederiz. Kapattık mı? Evet. Bunu kapatıyoruz. Otomatik kapatıyor. Şarjı ne kadar sürüyor ortalama beyefendi?
iki üç saat sürüyor.
iki yüz saat rahat. Gayet güzel. Arabaya asma aparatı var mı?
Evet.
Evet, burada var. Bir çantasında. Bakalım Abdullah Bey. Nereye koydunuz?
Ne?
Vidalı yeri var.
Bilmiyorum.
Evet, gördüğünüz gibi arabaya asma yeri var. Vidalı. Arabayı asıp bu şekilde. Hani ciplerin arkasında oluyor. O şekilde oyun oynanabiliyor. Bu şekilde faydalı olabiliyor arkadaşlar. İstifade edebiliyorsunuz. Goldmaster neydi? P D yedi yüz Portable D V D Player. on sekiz watt gücünde.
Evet arkadaşlar. Başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayanlar lütfen abone olsun. Sevdiklerinize kanalımıza abone olmasını öğütleyin lütfen.